Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Tehcir Yasası'ndan bahsedeceğiz. Kafkas cephesinde Ruslara karşı mücadele verirken Rusların kışkırtmalarıyla Ermeniler çeşitli bölgelerde Hınçak, Taşnak örgütlerinin öncülüğünde çeteler kurmuşlardır. Yüzyıllardır aynı çatı altında yaşadığımız Ermeniler bu kışkırtmalar sonucunda Türklere karşı olumsuz faaliyetlerde bulunmuşlardır. 24 Nisan 1915'te yayınlanan genelge ile Ermeni komite ve merkezleri kapatılmış, Ermeni saldırıları durdurulamamıştır. 27 Mayıs 1915'te Osmanlı Devleti Sevk ve İskan Kanunu olan Tehcir Yasası'nı çıkarmıştır. Osmanlı Devleti topraklarında casusluk yapan ve katliamda bulunan Ermeniler sevk ve iskan yasasına göre daha güneyde bulunan Suriye topraklarına zorunlu olarak göç etmiştir. Göç ettirilen Ermenilerin vergileri ertelenmiş, diledikleri eşyaları almalarına izin verilmiştir. Can ve mal güvenlikleri sağlanmıştır. Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde ise isteyen Ermeniler eski topraklarına geri dönebilmiştir. Osmanlı Devleti'nin savaş sırasında kendisini korumak için aldığı önlemler nedeniyle sözde Ermeni soykırımı iddiası ortaya atılmıştır. Yüzyıllar boyunca Ermenilerle barış ve kardeşlik içerisinde yaşayan Osmanlı Devleti göç sırasında ve savaş sonucunda Ermenilerle ilgili her türlü tedbiri almış, onların yurtlarına dönmeleri için geri dönüş kararnamesini yayınlamıştır. Tüm bu olumlu çabalara rağmen günümüzde bile bu yasa eleştiri konusu olmuştur. Bu yasanın çıkartılması savaş sırasında Ermenilerin Türklere karşı yapacağı olumsuz davranışların önüne geçmek içindir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.